Evde rölyef pasta hazırlıyoruz arkadaşlar. Beyaz tutkala, birazcık beyaz boyaya ve nişastaya ihtiyacımız var. iki kaşık nişastamızdan kabımıza koyuyoruz. Az bir miktar hazırlayacağım çünkü. iki kaşık da tutkalımızdan ilave ediyoruz. Birazcık daha fazla olabilir. Karıştırıyoruz. Beyaz boyamızdan da ilave edip yine karıştırmaya devam ediyoruz. Koyu bir krema kıvamı elde ediyoruz gördüğünüz gibi. Bunu zeminimize sürüp yayıp gördüğünüz gibi döküyorum. Fırçamızla da yaydıktan sonra budak deseni yapacağız göreceğiniz üzere. Budak aletimizin küçük tarafı kendinize bakacak şekilde bileğinizi de ön arkaya e, bükerek gördüğünüz gibi budaklarımızı yapıyoruz. E, rölyef pastamızı budak yapımında, duvar çalışmasında ya da doku çalışmasında çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Elinizin altında bitti. Hemen hazırlayabileceğiniz bir yöntem. Bunu da öğretmiş olduk. Eskitmeye geldi sıra arkadaşlar. Bunun için Glazing Medium ve Espresso rengi kahveyi eskitme kremi olarak Cadence'in kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Glazing Medium'u inceltici olarak zemine döktüm. Eskitme kreminden de kısım kısım alarak sürüyorum gördüğünüz üzere. Rutubetli bir süngerle de sil süpür işlemiyle zemine dağıtıyorum. Ahşap görünümü vermek açısından. Fazla istiyorsanız bazı yerlerde yine kremden sürüp yine sil süpür işlemi uygulayabilirsiniz. Kurumaya bırakıyoruz daha sonra. Kuruduktan sonra da gördüğünüz gibi stencil'ım var. Stencil için de bir önceki videoda rölyef pasta yapımını öğretmiştim biliyorsunuz. Fazlasını cam bir şişeye koydum kurumasın diye. Şimdi stencil'daki bu desenimi gördüğünüz panoma yapıyorum. Spatula yardımıyla çok da güzel ve çok da kolay oluyor gördüğünüz gibi. Sonuç bir harika. Sizler de yapın diyorum. Şimdi desenlerin renklendirilmesine sıra geldi arkadaşlar. Bunun için Cadence'in eskitme kremini yine kahverengisini kullanıyorum. Espresso rengi. Tampon fırçamla kısım kısım alarak desenlerin üzerine uyguluyorum gördüğünüz gibi. Daha sonrasında da ıslak bir mendille silme işlemi yapıyorum. Bu işlemi ne kadar koyulukta ya da açıklıkta yapmak istiyorsanız tekrarlayabilirsiniz. Bu tekniğimizi özellikle mobilya eskitilmesinde, mobilyaların eskitilmesinde yaparız. Tekniği burada öğretmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi silerek de açıyoruz renklerini. Gayet güzel oldu. Şimdi de eskitme pudrası beyazı kuru süpürme yapacağız. Peçetemize biraz koyduktan sonra, döktükten sonra fırçamızda fazlasını aldırıp gördüğünüz gibi kuru süpürme yapıyoruz tablomuzun üzerinde. Fazlasını da ıslak bir mendille alabilirsiniz. Bu eskitilmemiş hali. Bu da eskitilmiş haliyle çok güzel oldu. Sizler de yapın diyorum. Bu tekniğimizi de öğretmiş olduk.